Biz geleneklerimizi yaşatmak olan mahalle muhtarı Aysel Hanım geleneklerimizi yaşatmak için aşure etkinliği yapmakta. Şu anda aşure alanları görüyoruz. Bu şekilde bir etkinlik düzenlemiş. Gelenler var. Evet, İstanbul'dan Mahmut abiye de nasip oldu. Mahmut. Şöyle. Aysel Hanım.
Dua et.
Evet.
Ana benim paşam gelmiş, torunum gelmiş.
Şimdi bu şekilde. Evet, geleneklerimizi yaşatmak olan Aysel Hanım, ne diyorsunuz? Buyurun.
Ben Kaşaşağı Mahalle Muhtarı Aysel Bacaklar. Biz geçmişten gelene, bugüne gelen adetlerimizi yapmaya çalışıyoruz.
Canlı yayında da olur, güzel olur.
Gelenlere, değil mi? Bütün gelen misafirlerimize çok teşekkür ederim. Aşurenin bereketi, huzuru hep birlikte bizim için olsun, devletimiz için olsun, milletimiz için olsun.
İnşallah.
Her şeyin hayırlısını versin Rabbim. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık derim.
Ben de Allah kabul etsin diyorum.
Manisa'dan katıldık. Ayhan Çevik. Sayın Muhtarımız Aysel ablanın hürmetine geldik buraya inşallah.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Vermiş olduğu emeklere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah devamını da diliyoruz ki hizmetleri aşikar.
Tabii ki 9 senedir yapıyoruz.
Hizmetleri aşikar, Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Evet Mahmut abim.
Aşuresini aldı. Allah kabul etsin.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Mahmut abim de İstanbul'dan geldi. Mahmut abi ne diyorsun bak bu geleneklerimize göre?
Hoş gördük Nebi, hoş gördük. Bizi birlikte görüntüle işte Kaşmahalle bu.
Fotoğraf değil. Ya bunu çekeceğiz.
Asıl Kaşmahale bu.
Değil mi? Asıl böyle göreceksin diye.
Hayır, şu anda canlı yayındasın, konuşacaksın. Ne diyorsun? Fotoğrafı ayrıca çekeceğim.
Aşure insanları bir araya getiren mübarek günlerden birisi. Kaş Mahalle de buna en çok sahip çıkan bir mahalle. Gördüğünüz gibi dostlarla bir aradayız.
Hep beraberiz.
Allah kabul etsin diyorum.
Allah kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Evet.
Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık.
Cümlemizden Allah kabul etsin diyorum.
Evet, emeği geçenlerden
Geldim.
Canlı yayını kapatıyorum.
kalabalığı göster öyle kapat.
Şöyle aşağı kaçmadı bu şekilde insanlarımız.